Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda İsrail sazanı tutacağız. Hadi o halde başlayalım. Öncelikle olta çantamızdan oltalarımızı çıkarıyoruz. Şurada bir düz sopamız var. Bir de burada benim kendi kullandığım spin kamışım var. Spin kamışıma 10 gram bir mantar yaptım arkadaşlar. Gezer mantar. Bugün bunu da kullanacağım. Bu gölette çok sayıda İsrail var. İnşallah güzel bir temizlik yapacağız. Evet, şöyle biraz derinlik verelim. Şu kadar derinlik şu an için yeterli olacaktır.
Görmüş olduğunuz bu mantarlı olta.
Şöyle oltamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, birinci oltamız hazır. Evet, Cahit abi şu an özel oltasını ayarladı.
<laughs> Oltayı ayarladık ama bu İsrailler çok uyanık oldular bu aralar.
Evet.
Vallahi ben şaşıp kalıyorum. İsrail bile oltaya gelmiyor ya. Hayret bir şey.
Evet, çok enteresan bir durum.
Enteresan değil. Her yer İsrail çakıyor aslında.
Evet, şöyle gösterelim. Yemi takıyor.
Ama solucan da kopuyor kendiliğinden ya.
Küçük olduğu için evet.
Çok ince. İğne de ince. Zaten ufak. İsrail'in ağzı ufak diye. Bakalım. Şimdi bir tane daha takalım. Şöyle küçük bir solucan. Solucanlar gerçekten çok inceymiş. Jiletin kağıdı gibi. Şuna baksana.
Kalın kalın solucanlar var aşağıda aslında.
Yok, boş ver. Ya benim şey vakit geçsin işte. Küçük balıklardan şöyle bir oyalanalım da atalım bir suya salalım. Bu kıl iğne dediğimiz iğne biliyor musun?
Evet. Kaç numara bu?
Yani bu 12 numara.
Evet.
Kıl iğne. Şimdi burada küçük büyük ne varsa, büyük değil de yani gayet küçük bir balık ne gelecek şimdi anlayacağız şimdi.
Evet.
Tabii eller çok büyük olduğu için bizim derinliğe bak, yarım metre bak şimdi dalga geçer gibi. Gel.
Evet arkadaşlar, avımıza devam ediyoruz. Cahit abiyle birlikteyiz. Görmüş olduğunuz gibi oltalarımızı attık. Şöyle göstereceğim.
Amaç vakit geçirmek.
Evet. Vakit geçirmek için geldiğimiz bir gölet burası. İsrail sazanı avlayacağız. Eğer avlayabilirsek. Evet Cahit abi geldi mi? Aha. <laughs> Evet, Cahit abinin ilk balığı. <laughs>
<laughs> Ya vallahi bunlarla uğraşmak biraz komik geliyor bana.
Evet arkadaşlar, oltanın ucunda şu an balık. Evet, İsrail karnından yakalanmış. İsrail sazanı avımıza devam ediyoruz. Aşırı derecede rüzgar çıktı. Görüyorsunuz. Avlandığım yer <laughs> hemen kıyı. Sinek oltası yaptım. Spin kamışıma yeni bir mantar bağladım. İsrail avlıyoruz. Vuruyor şu an. Evet, şu an vurdu. Evet, şu an aldık. Evet, İsrail sazanları geliyor. Cahit abi ne diyorsun? Ha, Cahit abi de kaçırdı. Evet, Cahit abi çok büyük bir İsrail tuttu. Yaklaşık bir 10 kilo var mı abi? 10 kilodan fazla diyor Cahit abi. Yani İsrail sazanının ne kadar tehlikeli olduğunu herkes biliyor arkadaşlar. Sazan balığının yumurtalarını yiyen bir tür. Cahit abi bu konu hakkında ne düşünüyorsun Cahit abi?
Abi tabii ki bu benim pis.
Evet, Cahit abi adı gibi pis derken o çok güzel bir İsrail aldık.
Çek çek çek.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. İsrail'den konuşurken İsrail geldi. Evet.
O ne lan?
Cahit abi de çok güzel bir <laughs> İsrail aldı.
Bu sazan aldım orada.
Cahit abi ne diyorsun? Birisini sen, birisini ben tutmuş olduk.
Sopayı kırdım ya, sopaya sopayı.
İnce ya benim savaş abi.
Evet.
Öyle bir eğiliyor ki sopa. Ben de <laughs> sandım böyle balık geliyor. Güzel.
Kayıtlısın değil mi?
Kayıtta kayıtta.
Evet arkadaşlar, bu İsrailleri kedilere vereceğiz. Şöyle koyayım ben. Bir tane de şurada var. Eğer bu da buradan düşmezse tabii. Evet, avımıza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir avımızın daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.